Merhabalar, herkese iyi bayramlar, iyi hafta sonları dilerim. <clears throat> Bu videoyu üçüncü kez ya da dördüncü kez çekiyorum. Artık sinirim bozuldu. <laughs> Onu da söyleyeyim. Şimdi Borsa İstanbul'la alakalı ben endeksle alakalı zannediyorum geçen hafta iki veya üç video yaptım ki normalde pazardan pazara günlük olarak bakarım. Fakat durum değiştiği için bir uyarı maksadı demeyeyim de yani bir bilgi mahiyetinde fazladan videoda çektim. Orada demiştik ki bir formasyon oldu. Şuradaydı formasyon. Şu doji e, akşam yıldızıydı. Oradan sonra tabi onaylayan mum geldi. Arkasından da üç karga formasyonuna çevirdi. Bu da üç karga formasyonudur. E, yani bu trendin değiştiğini anlatan bir formasyondur aslında bize. Onu söyleyeyim. İyi olan var, kötü olan var. Şunu da yanlışlıkla silmişim ama şurada bir yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, bin yüz yirmi üçte bir desteğimiz var. Tam da tutturamadım galiba yerine ama. Yani yirmi üç yirmi dört oldu. Şöyle biraz daha aşağı alayım. Tamam. bin yüz yirmi üçte bir desteğimiz var. Yine tam sol tarafı burası. Neyse. Bu desteğe tekrar geri geldik. Öyle söyleyeyim. Destek ikinci kez şimdilik çalıştı ama pazartesi, özür dilerim, salı açılışı için bir şey demek zor. Şimdilik çalıştı. İyi olan şey bu desteğin, bakın şimdilik diyorum, bir gün daha tutabilmesi. Kötü olan şey elli günün kırılması. Şurada. elli gün yüz yirmi sekiz nokta doksan ikide, bin yüz yirmi sekiz nokta doksan ikide, e, kapanış bin yüz yirmi altı nokta doksanda. Şimdi elli günün ne önemi var diyeceksiniz. Şu önemi var. elli gün bize orta ve uzun vadede akımın hala yukarı olduğunu gösteriyordu. Yani orta ve uzun vadecilerin korkması gereken bir durum olmadığını bahsediyordu ki onların da stopu burası. elli gün. Fakat e, şimdi kırıl, tabi bu tekrar yukarı çıkmayacağı anlamına da gelmez, onu söyleyeyim size. E, ama yani hoş olmasa bile tekrar yukarı çıkabilir kırılması. elli günün şimdilik kırılması bizim gözümüzü nereye çevirtir? Onu da söyleyeyim. Şuraya çevirtir. Yani bu devam ederse aşağı yönlü hareket, o zaman sıfır altı yüz on sekiz, yani yüzde altmış iki diyelim biz ona. Fibo seviyesi, geri alım seviyesi bin seksen üç. Bize oraya gözümüzü e, oraya yöneltirir ve o da zaten iki yüz güne aşağı yukarı denk geliyor. iki yüz günlükte bin yetmiş altıda. Yani yeni bir destek arıyorsak burası kırılırsa, şu an kırılmadı ama elli günün kırılmasından bahsediyorum. Kırılırsa aşağı yönlü hareket ederse o zaman bakacağımız yer burası. Zaten buraya kadar stop olmadıysanız açık söyleyeyim muhtemelen de uzun vadeci olmuşsunuzdur. Yani yirmi idi stop. Hep bahsediyorum stoptan. Bakın aşağıdan bahsetmek zordur. Borsada yukarıdan bahsetmek dünyanın en kolay işidir. Onun için hep aşağıdan bahsederim. Genellikle yukarısı zaten sorun değil. Orada hep bir stop seviyesi söylerim kendi risk algıma göre. Size uy-, uymayabilir, orası ayrı konu. Herkes stopunu özgürce belirleyebilir. Doğru bir seviye yoktur ama burada bana göre endekste doğru olan yüz on altıda şu an ama tabii ben bakarken eskilerde şuralarda hep yani neredeyse yirmi gün üstsel işte bin yüz altmışlarda ellilerde bir stop tavsiye ediyordum. Dediğim gibi zaten orada stop edemediyseniz burada orta ve uzun vadeci olmuşsunuz demektir. Tabii kağıdına göre. Yani sadece ben endeks yorum yapıyorum ama bunu et, çok etkilenen kağıtlar var, az etkilenen kağıtlar var. E, kağıt özelinde de tabii bir şey olabilir. Bir hareketiniz olabilir. O başka bir konu. Ee, iyi olan bir şey var mı endekste? Yani şu an gözüme çarpan iyi bir şey e, onun bunların dışında, yani söylediklerim dışında yok. Yani sadece desteğin şimdilik yarım günde, yani yarım gün yaşadık burayı. E, o iyi. Ha şunu diyebilen olabilir diyenler, ya bu mumların da boyu kısalıyor ama e, kısalıyor ama yani şimdi burası da yarım gün işlem. Ona net bir şey söylemek onun için imkansız. E, saat yine de baksak grafikte e, yani yavaşladığını bize söyleyen şu an bir şey yok. Şöyle bir trend çizgisi çizebilirsiniz saatlikte. Ama saatlikte trend çizgisi böyle çok hoş olmaz, onu söyleyeyim. Burada tekrar e, oyuna girilir mi acaba? Yani nasıl olur işte bu döner mi falan diyenler şurayı takip edebilir yine. Yine üstel yirmiyi takip edebilirsiniz. Bakın saatlikte üstel yirmi bin yüz kırk altı buçuk. Eğer bunun üstünde bir çıkış olursa o zaman e, saatlikten bahsediyorum yalnız, günlükten değil. Dikkat edin. E, gün içinde acaba daha yukarıları olur mu veya birkaç günlük bir düzeltme hareketi olur mu e, denebilir. Yani düzeltme hareketi bekleyenler saatlikte bin yüz kırk altı nokta elli bir e, fiyatını takip edebilir. Yani olur ya, bir düzeltme bekliyorsunuzdur. İşte satım yapacaksınızdır veya başka bir şey veya bir iki günlük hareketten kar alacaksınızdır. E, orası bir seviye olarak belirlenebilir. Tekrar biz günlüğümüze dönelim.
Şimdi burada başka söyleyeceğim bir şey, atladığım bir şey var mı? Ha, niye diyen olursa yabancılar satıyor. Onu söyleyeyim. Son gelen veri gene iki yüz elli milyon, iki yüz kırk milyon dolar civarı bir yabancı satışıydı. Ki o geçen haftanın verisi değil, ondan önceki haftanın verisi, biliyorsunuz bir hafta geriden gelir veriler. Ee, bu haftada muhtemelen, yani geçtiğimiz hafta kapanan bu üç buçuk günlük seansta da muhtemelen benim şahsi beklentim gene iki yüz milyon doların herhalde üstünde olur diye satış tahmin ediyorum. O niye satıyor diyenler, yabancılar niye satıyor diyenler, BIST Banka videosu vardı. E, son çekilen değil, ondan bir önceki videoda çok detaylı anlatıldı. Orayı izleyebilir. Yukarı düzeltme arıyorsanız yukarı bir düzeltme de olur. Düzeltmeler sadece yukarı giderken aşağı değil, aşağı giderken yukarı da olur. Arıyorsanız yani R S I şu an kırk nokta yirmi üçte, orada bir seviye gösterdim saatlikte e, ve R S I'da da şu an yani şey yok. E, yani düzeltmeler gelir ama hani şurada gelir diyemem. kırk henüz yeni yeni bir ayı piyasasını ifade ediyor. Onu söyleyeyim. E, hafif bir momentumunda zayıflama var ama bu son günün işte yarım gün olmasının etkisi var mı onu bilmiyorum. Momentumda yani böyle bir boynu kaldırmış ya. E, öyle bir durum var. E, seviyelerimiz bugün bunlar. Yani bu an için söyleyeceğim seviyeler bunlar. E, dediğim gibi kırarsa sıfır altı yüz on sekizde bin seksen üçü takip ederiz. Yukarı doğru düzeltme olursa ilk düzeltmeyi söyledim size yüz on dört bin, e, yüz on dört, tabii eski şeye göre söyledim de yani bin on dört buçuk seviyesi bin on dört nokta elli birde seviyesi yukarı yönlü düzeltmeye de şey ifade eder bizi, yukarı yönlü düzeltmeyi. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey, M A C D sat veriyor, onu söyleyeyim. Neye bakarsanız bakın indikatörler muhtemelen birçoğu da sat veriyor. İstiyorsanız bakalım. Ne bakalım? Hatta Ichimoku'da bakabiliriz de. Hadi ona da bakalım. Ichimoku bakalım. Ve o da sat veriyor. Şunu da bir kapatayım. Karma karışık olmasın. Yani Ichimoku da sat veriyor şu an. E, aşağı yukarı bütün göstergeler sat veriyor. Onu da söyleyeyim. Başka söyleyeceğim bir şey şu anlık yok. Önümüzdeki hafta umarım e, düşüşü bitirecek bir formasyon ya da bir hareket görürüz. E, yani en azından ilerisi için ellinin üstüne dönmesiyle fiyatların ilerisi için orta ve uzun vadede umutlar korunmaya devam eder. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Hepinize iyi haftalar dilerim.